Kıvamı bu şekilde olması bebek için yeterli. İlk önce şırıngamdan bu şekilde çekiyorum. İçeride hava birikmemesi gerekiyor. Bebeğe zarar verebilir çünkü. Yeteri kadar çektikten sonra, ne kadar çektiğiniz e, fark etmez. Şırıngamın ucunu takıyorum. Şırıngamın ucunu taktıktan sonra e, demirin içinde olan su varsa veya benzeri bir şey varsa, şu an var gördüğünüz gibi, ilk önce onu boşaltıyorum. Mama gelene kadar. İyice boşaldıktan emin olduktan sonra bebeği almaya geçiyorum. Bebeğimiz burada. Başlarda demirin ucunu mama olduğunu bilmiyorlar. O yüzden de e, ilk önce ağzını açarak ona göstermemiz gerekiyor. Bebeği bu şekilde alıyorum. Şu şekilde ağzının kenarından yavaşça mamaya dokunduruyorum. O zaten kendisi yiyor. Bu şekilde havalanır, havalandırırsam daha kolay olur. Ben tek elle yaptığım için gözükmüyor videoda. Açıyorum hafifçe ağzını, döküyorum. Bakın kendisi yiyor. Mamayı ne zaman bittiğini, yani ne zaman doyduğunu nasıl anlarız diye genellikle sorular öyle oluyor. Benim de başta böyle olmuştu. Ama bebeğin e, ne kadar işte doyduğunu zaten bebek kendisi belli ediyor. Hani bir süre sonra arkasını dönüyor ya da mamayı istemiyor, kafasını çeviriyor gibi gibi. Ama genel, genellikle başta hani genel olarak istemiyorlar. O yüzden de ben bir iki şırıngayı makul görüyorum. Daha alışmadığı için demire almak istemiyor mamayı. O yüzden ben bir iki tane şırınga veriyorum ara sıra. Yeterli gördüğüm takdirde bırakıyorum.